Sevgili Şehrin Sesi izleyenleri, şimdi de ATMANİ Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda da Hacı Muhammed Karaca yer almakta. Sayın Karaca, izleyicilerimize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben Şanlıurfa ATMANİ Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Hacı Mehmet Karaca.
Muhammed Bey, bizlere derneğin kuruluş tarihi ve amacından bahseder misiniz?
Derneğimiz bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri faaliyet göstermektedir. Derneğimizin kurulma amaçlarından bir tanesi birliğin, beraberliğin, aşiret içerisindeki dayanışmanın daha çok pekiştirmek için küsülü olan, dargın olan, sıkıntı olan akrabalarımıza yardımcı olmak.
Derneğin kaç üyesi bulunuyor ve dernek faaliyetleri nelerdir?
Derneğimiz şu anda altmış bin, yetmiş bin üzerine bir nüfusumuz var. Dernek e, faaliyeti olarak da biz haftada bir gün dernek çatısı altında akrabalarımızı buluşturuyoruz. Tanışmayan, tanımayan, birbirini tanımayan olduğu zaman burada daha çok kaynaşma yapıyor oluyorlar.